Günün en güzel saati arkadaşlar. Temizlik bitti. Ev süpürüldü, silindi. Tozlar alındı. Cennet kafem yıkandı, balkonu silindi. Kahvemi yaptım. Çıktım cennet kafeye hava almaya arkadaşlar. Keyif yapmaya. Güneş gözüme geliyor. Bu tarafa oturacağım arkadaşlar. Mis gibi altın sarısı kahvem de oldu. Bugün çok rüzgar var arkadaşlar. Bir güneş çıkıyor, bir rüzgarlı arkadaşlar. Bugün böyle. Yapar içerseniz arkadaşlar sizlere de afiyet olsun, bana da afiyet olsun.